Arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Hatırlarsanız geçen sefer Slendrina The Forest oynamıştık. Bu sefer Granny 2 oynayacağız. Neydi oynasak ya? Normalde oynayalım. Granny 2 oynayacağız. Ne? Benim söyleyecek bir şeyim yok. Başlayalım. Korkudan. Ses çok yüksek ya. Yemin ederim çişim de geliyor. Altıma sıçmasam yeridir ha. Neyi çalıştırdım ki ben? Çocuk kokusu çok, çocuk kokusu diyorum. Çocuk şeyi çok geliyor sesi. Çocuğun sesi var ya. Yemin ediyorum acayip bir ses, çocuk sesi geliyor.
Bu ne yedin de nerede büyüttün sen bunu ya?
Ananı!
Bağırma lan milletin içinde!
Piç. Seni. Geberdik ya. Öldük ya.
Yılan gibi kafası var orospu çocuğunun. Şunun tipine bak ya.
Buna sokayım seni. Siktir git ahtapot pisliği. Görme, görme, görme. Ha ha ha. Piç. Bunu buraya atsak ne olur? Lan geri geliyormuş. Gelme. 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 Gelme.
Yeminime çok pis ayak sesi geliyor. Şu bandı alsam mı? Bunun içinde ne var?
3 gün önceden kurutulmuş iki adet at yarrağı.
Ben de buraya hapsolurum. Sana yem olacağıma canavara olurum. Orospu çocuğu. Senin de ananı diye yiyeyim yemin ederim. Yeter ya, bu nedir ya? Orospu çocuğuna bak. Pezevenk. Beleşten kazanıyorlar. Bunlar neyle geçiniyor? Kodumun oğlu ya. Ananı! Gelme!
Senin ananı arvadını sikeyim ben.
Ananı amına girsin. Piç. Orospu çocuğu ya. Uçuyorlar ya. Ne siktimin oğlu. Piç. <laughs> Sikik. I am hungry. Granny ev kadını mı amına koyayım sen ondan? I am hungry. Çok mu açsın piç? Ananı! Gelme, gelme. Piç!
Ya tamam Granny geliyor da bu nasıl gelebiliyor ya? Bunun gözleri beyaz amına koyayım, zombi gibi, piç gibi. Heh tamam amına. Heh. He, ben ölürüm, ben ölürüm. Siz hiç uğraşmayın. Siz bir piçsiniz zaten. Yemin ederim nasıl şarkı söylüyor size göstereyim mi? Allah'ıma ki böyle yemin ederim. Ah, ben de kendimi böyle yemedeyim. Ha, ye beni. Ses çok yüksek ya. Of. Ananı sikeyim senin. Piç oğlu piç ya. O dikenler var ya şu an bana batırdığınız dikenler götünüze girsin amına koyayım. Hepsini sizin götünüze sokayım. Yarrak orospu. Yemin ederim beni pılçıkandı yaptılar. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bugün de bitiremedik, nasibimiz olmadı. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.